Bunlar Osmanlı değil.
Komnenos. Belli ki İsfendiyaroğlu'nu ikna etmeyi başarmış. Güzel. Sanırım kurtulduk.
Duydun mu? Kurtulduk. Mühimmat kalyonları dışında kaybımız var mı?
Hayır. Ama Komnenos'un istediği o mühimmatlardı.
Asılın küreklere yiğitlerim. Haydi yiğitlerim. Daha hızlı. Ha gayret yiğitlerim. Ha gayret. İsfendiyaroğlu donanması bu. Ne eder bunlar?
Paşam, daha fazla gidemeyiz. İsfendiyaroğlu menziline gireriz.
Sultanın karşısına eli boş dönemem.
Paşam, zaten bir menzil daha ilerlersek sultanımızın karşısına çıkamayacağız. Etme.
Varsın şehit oldu desinler. Geri dönmek yok.
Bu şehadet değil, intihar olur paşam. Hem bunca kadırganın sahibi sen değil, Sultan Mehmet'tir. Göz göre göre...
Baltaoğlu Süleyman'ı hatırla. Sultanın karşısına mağlubiyetin utancıyla çıkmanın bedelini hatırla.
Paşam, sen sultanımız ne emrettiyse onu yaptın. Önce Allah, sonra deryada biz şahidiz. Gitsek bile nafile artık. Bunu sen de bilirsin.